Let's go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni PUBG Mobile videosuna, PUBG Mobile kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün hemen başlamayacağım. Biraz böyle ödülleri toplayalım gelip. Şurada ödüller varmış. Şunları alalım. Oo, şans. Şans kutusu. Nasıl desem şans paketiymiş. Şöyle açtık ve bir set geldi. Süreli olması lazım. Süresiz de bayağı bir iyi olacak. Ama bunu boş vere şimdilik. Zaten süreli olacak. Süresiz olmasa şaşarım. <coughs> Evet, şöyle kendi setimizi bir, kendi şeyimizi bir yapalım. Kombinimizi yaptık. Evet. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, biraz deneme yapıyorum. Biraz bugünler hastayım, öksürebilirim. O yüzden sesim biraz değişik gelebilir ama sıkıntı olmaz. Sizin için belki sıkıntı olmaz. Şöyle. Bota bakın.
I got the triple elimination medal.
Şu bot, bu bot değil. Biz niye böyle sobaya kaçtık ya? Gerekli niyetini bana bir tane daha yok. Oh shit. He?
Otomatik inişi alacağım.
Let's head to Aerolith Lab.
Uğraşmak istemiyorum. Tam aşağı yaklaşınca yapacağım. Bu otomatik atlıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey dokunmuyorum. Şöyle göstermelik yapayım. Sağ yapsam, sol yapsam illa oraya gidiyor. Şöyle kontrolü bir alalım bir. Ondan bakalım 1, 2, 3. Ha bizim ailede bu kadar kişi yok abi. Bizim evde bu kadar kişi yaşamıyor lan. Bu ne ya? Abi. Abi şuradan şunu alsam. Korktum ya lan. Adamın arkasında beni nasıl görmedi o? Neyse. <coughs> Devam edelim. Şöyle Misteğine bir gidelim.
Let's head to Midstein.
Şöyle bir Misteğine gidelim. 10 abone olursak 10 aboneye özel bir video çekeceğim. Lütfen 2 abone daha lazım. 2 abonem daha olursa 10 aboneye özel bir şey video çekeceğim. Lütfen 10 abone yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki öbür kulaklığı takıcı böyle çok <coughs> donduruyordu falan, doluyordu tablet bir şey oluyordu falan. Başka kulaklık aldım. Dayım bana vermiş. Bırakmış kendisi bana. Öbür kulaklığa bir şey oluyor diye. Video çekemiyorum diye bana yeni bir kulaklık almış. Ama bildiğiniz böyle kulaklıklardan değil o. Farklı kulaklık bu. Benimki farklı bir kulaklık. Oh shit. Sen nereye kaçıyorsun? Şşt, ya sen nereye kaçıyorsun?
Gel bakayım sen buraya. Adamda Uzi falan vardı. Arkadan ses var, ateş sesi var. Sesi biraz az gidiyor olabilir. Şöyle biraz düzeltmeye çalıştım. İnşallah olmuştur. Denemelik bir video yapıyorum şu an. Sesi güzel olursa bunu açacağım. Şöyle. Şu C5 baba olmaz bu kadar ya, olmaz ya. Neyse hafif hafif burada uzaklaşalım. Has. O ne lan? Senin yüzünden 8 eksi yedim ya. Dikkatsizlik oluyor ya. Arkadaşlar dikkatsizlik işte. Of, burnumu silsem bile hemen geri geliyor ya. Bu ne ya? Şu hastalık bir geçse arkadaş. Şuradan. Arkadaşlar ismimi merak eden olursa ismim şurada. İşaretleyeyim ben sizi. Ay. İşaretleyeyim ben sizin için. Diyeceğim de şurada gördüğünüz gibi oradan da benim PUBG hesabımı bulabilirsiniz. Şu anda bakıyoruz. Bu dürt ne demek? Şöyle. Bu arkadaşımın bir tane arkadaşımın arkadaşı, arkadaşımın arkadaşı. Biraz kötü olabilir. Bilmiyorum ama KDV yükselttim. 2.92 düştü, düşmüş. Ama sıkıntı yok. Bir tane de nasıl desem, bir tane de ne açalım arkadaşlar.
Bir tane de arena açalım ya. Takımının başı değil de yok ya, bu açak bu. Şuradan 1 vs 1 açak. 1 vs 1 M4 açak. Şöyle bakıyoruz. Başlıyor. Bildiğiniz gibi 8 abonede az önce de söyledim. 8 aboneye özel. Ay 8 abone demişim ya. 10 aboneye özel. Bu arada adamı ne oldu lan? Ne oldu ya? Kardeşim iyi misin? Oyundan çıktı herhalde ya. Şimdi vursam ayıp olur. Vursam ayıp olur ya. Her gün kazanabiliyorlar. Şu maçı bir kazansın dur. Adamı bomba atacağım ama ben hemen çıkacağım. Neyse ya. Sizi kırmamak için hadi bir tane daha maç yapak, bu sayılmaz. Hadi sizin için bir tane daha yapak. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, adam var. Adamlar var. Çünkü sizler herhalde gerizekalı. Herhalde. Ya bir de kardeşim kendi molotofumu neyse ya.
Ben niye bu kadar kötü oynamaya başladım? Oh. Lan. Alo, sesim var mı? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Dur. Lan Türkler bu. Lan. Sesim geliyor mu diyor. Lan. Hay ben. Ya bir soru soruyoruz.
Alo.
Alo. O silah bırak ama o silah.
E kanka ne oldu? Ne yaparsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Elhamdülillah ben de çok iyiyim.
Ben de böyle YouTube kanalıma falan video çekiyordum. Sen denk geldin.
Allah Allah. Ya. Ne diyorsun YouTube kanalında?
Kanalım mı?
Evet tamam.
Kanalımın ismi YT Kral. Beni vurduğun isim ya. Büyük harflerle hepsi. Beni vurduğun isim. Bu. İsmi aldın. YouTube'a birazdan atarım, izlersin kendini. <coughs> YouTube'a birazdan atarım, izlersin kendini. Okey. Adam kanala bakmaya gitti. Herhalde.
Abone oldum kral.
Oo, teşekkür ederim. Yarın bugün atarım. Bugün akşam izlersin. Böyle ayarlamasını falan yapacağım. Ses falan yapacağım. O yüzden.
Tamam.
Bir de yüklemesi biraz uzun sürüyor.
Tamam.
Tamam, maça dönelim.
Tamam o zaman.
Hadi. Dışarıdan başla. 1 2 3 başla. Çok yanacağım. Ya.
Helal.
Adam güzel sıkıyor. Aa, molotof. Lan. Nasıl ya?
Hadi be.
Eline sağlık abicim. Yani. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar 10 aboneye ulaşmışız. Evet arkadaşlar, bugün özel 10 abone özel bugün video atacağım. İyi seyirler dileyeceğim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Yaktım kafayı, yaktım tertemiz. Baktım geçmişe, şimdi neredeyiz? Başlangıç değil, biten yerdeyiz. Biz görüşürüz değil, dikkat et deriz madem. En başından beri bahanen hazırdı, neden yapmadın bazen? Dostumdun bazen, ailem gibiydin, canımdan yakın bu alem. Şayet dünya yansa da dön diyemem. İstersin ben önleyemem, bunu sana yazdığımı da söyleyemem. Valla üzgünüm bir tanem, ben süslü cümleler söyleyemem. Bilirsin serseriler bekliyorken kendi katilime geri dön diyemem. Geçti zaman. Sahiden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene. Ama cidden ciğerim yani. Ama cidden ciğerim yani. Sahiden neredesin cane? Sahiden neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var. E bu canımda gözün var. Neredesin cane? Yüreğimde sızın var, hayatımda izin var. Neredesin cane? Eylerim yâre.
Sahiden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cane? Kaldım kurtar boşluklardan ya da boş ver böyle iyicene. Bıktım daha çok yüzsüzlerden ama cidden ciğerim yane. Vuruldum sol yanımda ne? Bıkmadın mı hiç sahtelikten, korkulardan, karakterinden? Seni gördüm şeytanın göz bebeğinden. Dönmem kinimi özlemediğimden ölsem. Senle başladığım yolu tek bitiririm, yine sana dönmem. Dünden razıyım fark etmez, o yüzden artık değilsin gündem benim için.
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var. E bu canımda gözün var. Neredesin cane? Yüreğimde sızın var, Hayatımda izin var.
Boş ver böyle
Neredesin cane?
ama cidden ciğerim yane. Ama cidden.
Ciğerim ya.